Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda Ramazan-ı Şerif ayında yine sizlerin karşısına, ekranlarınızın başına misafir olduk. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Muhammed Mesut hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizi programda konuk etmekten dolayı da çok mutluyuz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Çok teşekkür ederim.
Bunca vaktinizin arasında bizi kırmayıp teşrif ettiniz. Ben çok da vaktinizi almadan programa geçmek istiyorum hocam.
Allah razı olsun. Estağfirullah. Estağfirullah.
Geçtiğimiz aylarda, haftalarda daha doğrusu diyeyim. Çünkü siz bu süreç içerisinde birkaç sefere çıkmış oldunuz. Bunlarla alakalı birazcık konuşmak isterim hocam. Fil Dişi sahillerine gittiniz, Gine'ye gittiniz. Hatta Fil Dişi sahillerinde beraberdik elhamdülillah. Sefere beraber çıkmıştık. Bütün bunların ışığında hocam ilk Afrika deneyiminizi yaşadınız. İşin ucunda bir yerde de. Bu anlamda sizin gözlemleriniz bizim için çok kıymetli aslında. Orada ettiğiniz temaslar bizim için çok kıymetli. Bütün bu seferlerin ışığında gerçekleştirilen çalışmalarda Afrika'ya dair gözlemleriniz ve değerlendirmeleriniz nelerdir hocam?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evvelen nuhenni'ukum ve nuhenni'l umme el-İslamiye bidukul şehr Ramazan el-mübarek.
Öncelikle mübarek Ramazan ayının gelişinden dolayı sizi ve İslam ümmetini tebrik ediyoruz.
في أفريقيا، عند ذهابنا إلى إفريقيا ورؤيتنا لإخوتنا المسلمين في إفريقيا، يعني رأينا كم هم بحاجة ماسة إلى مساعدة باقي الإخوة في العالم الإسلامي.
Afrika'ya gittiğimizde ve Afrika'da Müslüman kardeşlerimizi gördüğümüzde, yani İslam dünyasındaki diğer kardeşlerin yardımına ne kadar çaresizce ihtiyaç duyduklarını gördük.
رأينا عندهم يعني همة، يريدون أن يحفظوا القرآن الكريم، يريدون أن يتعلموا أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن هم دائما يريدون من يمد لهم يد العون.
Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye hevesli olduklarını, Hazreti Peygamber'in hadislerini öğrenmek istediklerini gördük. Ama her zaman onlara birisinin yardım etmesini isterler. Ve elhamdülillah, yani biz onlara gittiğimizde İslam kardeşliğini bulduk.
والحمد لله نحن يعني عندما ذهبنا إليهم وجدنا الأخوة الإسلامية، وجدنا حقا قول الله تبارك وتعالى إنما المؤمنون إخوة سبحانه وتعالى، فوجدنا ولمسنا هذه الأخوة، ووجدناهم في هذه الدول متعطشون لكي يحفظوا القرآن، متعطشون لكي يقرأوا أحاديث النبي ويتعلموا أمور الدين، ولكن يعني هم بحاجة دائمة وبحاجة ماسة إلى من يساعدهم ماديا ومعنويا حتى يتمموا هذه الغاية العظيمة.
Ve Allahu Tebareke ve Teala'nın müminler ancak kardeştir dediğini hakikaten gördük. Subhanehu ve Teala, bu kardeşliği gördük ve hissettik. Onların bu ülkelerde Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye susadıklarını gördük. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini okumak ve dini meseleleri öğrenmeye susadıklarını gördük. Ama bu büyük amacı gerçekleştirmek için sürekli ihtiyaç içindedirler.
Allah razı olsun hocam. Değerlendirmeleriniz gerçekten bizim için çok kıymetli. Sorunun başında da ifade etmiştim. Peki şöyle devam edelim istiyorum. Madem hal böyleyken siz daha çok ilmi çalışmalarla çok meşgulsünüz. Allah razı olsun hocam. Bu anlamda yapmış olduğumuz seferlerde de biz medrese açılışlarında bulunduk birlikte, cami açılışlarında da bulunduk. Hakeza siz bir icazet programı da tertip ettiniz. Ve talebeleri de inceleme fırsatı buldunuz. Talebelerle hasbihal etme fırsatı da buldunuz. Bütün bunların yanında düşündüğümüzde İDDEF'in gerçekleştirmiş olduğu eğitim çalışmalarını bizler için nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl yorumlarsınız? Bir ilim ehli olarak, bu işlerle meşgul olan bir hocamız olarak nasıl değerlendirirsiniz?
والله بحمد الله بفضل
Elhamdülillah. Allah Sübhanehu ve Teala sayesinde bana nasip ettiği ve Afrika'ya gittiğimde, fil dişine ve Gine ülkesine
غينيا،
çok kıymetli işleri gördüğümden dolayı vallahi yani sevinçten ağladım.
من الفرح، من شدة أعمال قيمة، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله
Elhamdülillah. Yani İDDEF, bu değerli derneğin Afrika'nın ülkelerinin çoğunda payı var.
المنظمة معظم دول أفريقيا الحمد لله.
Uzak köylerde okullar, camiler açtık.
فالحمد لله ذهبنا افتتحنا المدارس والمساجد في قرى بعيدة، يعني قرى يعني بالكاد تصل إليها العربات، ليس يوجد لها طرق.
Yani öyle köyler ki arabalarla zor ulaşılabilen köylerdir. Onun yolları bulunmaz. O yerlere kadar ulaşabildik ve okullar inşa ettik ve insanların sevinci büyüktü elhamdülillah.
والحمد لله وصلنا إلى تلك الأماكن وبنينا المدارس الحمد لله، وكانت فرحة الناس عظيمة جدا الحمد لله.
Ve Allahu Teala'nın lütfuyla öğrencilerle, profesörlerle, ülkenin bilim adamlarıyla bir araya gelebildik.
واستطعنا بفضل الله تبارك وتعالى أن نجتمع مع الأساتذة، أن نجتمع مع الطلاب، أن نجتمع مع علماء البلد الحمد لله، وقرأنا عليهم البخاري وسنن الترمذي، الشمائل المحمدية للإمام الترمذي، قرأناها عليهم وأعطيناهم فيها إسنادا متصلا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ve onlara El-Buhari ve Sünen el-Tirmizi, İmam el-Tirmizi tarafından Muhammediye'nin faziletlerini okuduk. Biz onu onlara okuduk ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muttasıl hadislerin icazetini de verdik. Ve alimler dediler ki, kimin Resulullah'a muttasıl bir ravisi varsa, onunla Resulullah arasında bir akrabalık vardır.
والعلماء قالوا من كان له إسناد متصل إلى رسول الله فبينه وبين رسول الله رحم وقرابة. فالحمد لله استطعنا أن نلتقي بالعلماء الطلاب، قرأنا عليهم الحمد لله الأحاديث، وأصبحت هناك إجازات بإسناد متصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Elhamdülillah, alimlerle ve öğrencilerle tanışabildik ve çok şükür onlar için hadis okuduk. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muttasıl icazetini verip mezunlar oldu.
وأنا أحمد الله سبحانه وتعالى أن جعلنا وسيلة لهذا الخير الكبير.
Ve bizi bu büyük hayra vesile kıldığı için Yüce Allah'a şükrediyorum.
اللهم استعملنا ولا تستبدلنا.
Allah'ım bizi kullan ve bizi değiştirme.
الحمد لله الله جعلنا نحن عونا وسندا لهؤلاء الإخوة الكرام.
Allah bizi bu şerefli kardeşlere yardım ve dayanak kıldı.
وأنا أحث كل من يستمع وكل من يرى أن يمد العون وأن لا يقصر، خصوصا وأننا على أعتاب شهر رمضان الكريم.
Dinleyen ve gören herkesi, özellikle mübarek Ramazan ayının eşiğinde olduğumuz için yardım eli uzatmaya ve eksik olmamaya davet ediyorum.
وفي الحديث ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه هناك أناس جعل الله حوائج الناس إليهم، جعل الله حوائج الناس إليهم، فإذا ملوها صرفها الله إلى غيرهم.
Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edilen hadiste ise, bazı insanlar vardır ki Allah insanların ihtiyaçlarını onlara yönlendirmiştir. Ancak onlar bu ihtiyaçları karşılamaktan bıkınca Allah o ihtiyaçları karşılama işini onlardan alıp başkalarına çevirmiştir.
فالله سبحانه وتعالى أسأله أن يجعلنا دائما وأبدا مفاتيح للخير مغاليق للشر، نحن وأنتم وجميع من يستمع إلينا ومن
Allah razı olsun hocam.
Allah.
İnşallah bizler de buna vesile olabiliyoruzdur. Bahsettiğiniz hadisi şerife istinaden söylüyorum. Kurduğunuz bu güzel cümlelere istinaden söylüyorum. İnşallah bizler de gösterdiğimiz bu gayretle ve bu çabayla bu vesile olma yolunda gayret ederiz. Rabbim buna bizi daim kılar inşallah.
Amin.
Programımızın ikinci bölümüne geçeceğiz hocam. Sorularımız devam edecek. Birazcık daha konuşacağız, biraz daha sohbet edeceğiz ama kısa bir VTR'miz var izleyicilerimiz için. Hep birlikte sizler için hazırladığımız VTR'yi izliyoruz.
اجتماعنا هذا معكم يدل على أن هذا الدين هو الدين الخاتم للأديان، وأن سيدنا محمدا عليه الصلاة والسلام هو خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم. قطعنا هذه المسافات البعيدة وقدر الله لنا أن نجتمع بكم في هذا المكان الطيب، أشرف وأعظم وأعلى مكان هو المكان الذي يطلب فيه العلم الشرعي ويحفظ فيه قرآن الله تبارك وتعالى ويتعلم فيه الطلاب تفسير قول الله وأحاديث رسول الله عليه الصلاة والسلام.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel sohbette, güzel bir muhabbetle birlikte Muhammed Mesut hocamızla birlikteyiz. Hocam yine seferinizde de Ramazan ayı çalışmalarına dahil oldunuz. Kumanya dağıtımları yapıldı. Bildiğimiz kadarıyla Bofa'ya gittiniz. Orada talebelerle hemhal oldunuz. Kumanya dağıtımları yaptınız. Bunun yanı sıra Rotemel Dispanser'e gittiniz. Engelli bölgesi biliyoruz yine de. Orada da yine çeşitli dağıtımlarda bulundunuz, çalışmalara katıldınız. Bu anlamda hocam Ramazan ayı çalışmalarını tüm bu yekünde şahit olduklarınız özelinde nasıl değerlendirirsiniz? Kardeşlerimiz için oralarda neler yapılıyor? Biraz bahseder misiniz hocam?
Kimin Resulullah'a muttasıl bir ravisi varsa onunla Resulullah arasında bir akrabalık vardır. İmam Ahmet. Bazı insanlar vardır ki Allah insanların ihtiyaçlarını onlara yönlendirmiştir. Ancak onlar bu ihtiyaçları karşılamaktan bıkınca Allah o ihtiyaçları karşılama işini onlardan alıp başkalarına çevirmiştir. Bu hizmetten bıkarlarsa Allah onu başkalarına gönderir. Allah'a hamdolsun ki Allah bizi buna vesile kullanmıştır. Allah'a hamdolsun. Allah'ın lütfuyla dediğiniz gibi kardeşlerimize rızıkları ve yemeği dağıtmakta nasibimiz oldu. Önce huzur evinde yemek yapıp huzur evine gittiğimizde ve onlara yemek dağıttığımızda çok mutlu oldular. Yemekten dolayı değil, sünnet ve cemaat ehlinden acılarını hisseden kardeşler olduğunu hissettiler. Acılarını hissederler. Yani kalbi kırık olanlar, gönülleri üzgün olanlar bunlar. Ve eserde geçtiği gibi, gönülleri onarmaktan daha güzel bir şeyle Allah'a ibadet edilmemiştir. Gönülleri kırmaktan daha büyük bir şeyle de Allah'a isyan edilmemiştir. Biz bu insanlara huzur evine gittiğimizde ve onlara yemek dağıttığımızda, kucaklaştığımızda ve onlarla konuştuğumuzda gözlerinde neşe bulduk. Ve yani Subhanallah, sahabe-i kiramı buldukları gibi bize sarıldılar. Sahabe-i kiramla neredeyiz ki biz? Ama sünnet ve cemaat ehli Müslüman kardeşlerinden soranlar, onları ziyaret edenler, durumlarını kontrol edenler, onları soranlar olması çok sevindirici olmuştur. Bu dediğimiz gibi Allahu Tebareke ve Teala'nın müminler ancak kardeştir sözünün gerçekleşmesidir. Sonra biz de yine de Bofa adında bir şehre gittik. Bofa'ya gittik ve oradaki alim kardeşlerimize Allah'ın izniyle alim, ilim talebesi, ilim ehli kardeşlerimize ulaştık ve onlarla tanıştık. Ve Allah'a hamdolsun, bahsettiğimiz gibi Bofa'ya gittik ve Bofa'da okulumuzda buluştuk.
Ve Müslüman toplumları bizi bekliyordu elhamdülillah.
والثاني عشر والثالث عشر من أعمارهم، فكانوا يقرؤون القرآن بشكل عظيم، يقرؤون القرآن بأصوات عجيبة، يقرؤون القرآن بتجويد رائع، يقرؤون القرآن بمخارج الحروف، بتمام مخارج الحروف، كأنهم الحمد لله علماء.
Sohbetler, muhabbetler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini söyledik. Kur'an okuyan talebelerini dinledik. Çünkü Allah'a yemin olsun ki huşu şiddetinden gözyaşlarımız akıyordu. Bu öğrenciler nasıl 10, 12 ve 13 yaşını geçmiyordu ki Kur'an'ı gönülden okuyorlardı.
يعني بكينا من شدة الفرح على هؤلاء الطلاب الحمد لله.
Azim bir şekilde. Kur'an'ı muhteşem bir sesle okurlar.
ولما التقينا بباقي الإخوة والعلماء كانوا في استقبالنا ووزعنا عليهم الأرزاق، فرحوا فرحا شديدا أيضا وشكرونا شكرا كبيرا، ورجوا منا أن تدوم العلاقة وأن يدوم التواصل، يعني حتى نشد من عضدهم، حتى نقويهم.
Kur'an'ı harika bir tecvid ile okurlar. Kur'an'ı mükemmel harf mahreçleriyle okurlar. Elhamdülillah. Sanki alimler gibi. Yani biz bu talebeler için sevincinden ağladık. Allah'a hamdolsun. Ve diğer kardeşler ve alimlerle tanıştığımızda onlar bizi karşılamaya geldiler. Ve onlara erzak dağıttık. Onlar da çok mutlu oldular.
فإن شاء الله نكون دائما وأبدا في كل البلاد، ليس فقط في أفريقيا، نكون إن شاء الله سندا لإخوتنا أهل السنة والجماعة، إن شاء الله نكون سندا، يجعلنا الله سندا لإخوتنا المستضعفين المحتاجين، إن كان محتاج ماديا وإن كان محتاج معنويا، أن ننصرهم.
Bize çok teşekkür ettiler. İlişkinin ve iletişimin sürmesini istediler. Onların yanında olup onları güçlendirmemiz için. İnşallah sadece Afrika'da değil, her zaman ve her yerde olacağız ve Allah'ın izniyle sünnet ve cemaat ehlindeki bulunan kardeşlerimize destek olacağız. İnşallah biz bir bağ oluruz.
انصر أخاك ظالما أو مظلوما، فنحن ننصرهم لأنهم مظلومين، ننصرهم بأن نوجه لهم، نحثهم ونشجعهم على العلم، ننصرهم بأن ندعمهم ولو ماديا حتى يستطيعوا أن يدرسوا أولادهم وأن يتعلموا العلم وأن ينتشر العلم في تلك البلاد.
Allah bizi zayıf ve muhtaç kardeşlerimize maddi ve manevi yönden muhtaçsa onlara yardım etmeye vesile kılsın inşallah. Mazlum oldukları için onlara yardım ediyoruz. Onları yönlendirmeye ve öğrenmeye teşvik etmek ile yardım ediyoruz. Maddi de olsa destekleyerek çocuklarını okutsunlar, ilim öğrensinler diye. O ülkelerde ilimin yayılması için onlara yardım ediyoruz.
وهذا كما قال يعني شيخنا الشيخ محمود أفندي حفظه الله وقدس سره، عندما كان يوصي دائما وأبدا: اجعلوا في كل بلد وفي كل قرية وفي كل حي مدرسة للذكور ومدرسة للإناث.
Ve bu Şeyh Mahmud Efendi'nin dediği gibi, Allah onu ve sırrını korusun. Her memlekette, her köyde ve her mahallede erkekler için bir medrese, kızlar için bir medrese tavsiye etmesidir.
هذه التوصية هي أولا توصية الشيخ محمود أفندي، ولكن الشيخ محمود أفندي أخذها من رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أصحابه الكرام رضي الله عنهم.
Bu tavsiye ilk önce onun tavsiyesidir. Ancak Şeyh Mahmud Efendi de bu tavsiyeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiramdan, Allah onlardan razı olsun, almıştır.
فلقاؤنا مع هؤلاء الذين وزعنا لهم الأرزاق وزرناهم في مدارسهم كان لقاء عظيما الحمد لله، وتحقق معنى قول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة.
Erzakları dağıttığımız kimselerle ve onları medreselerinde ziyaret edenlerle görüşmemiz çok güzel bir buluşma oldu. Allah'a hamdolsun.
Allah razı olsun hocam. Tabii ki bütün Müslümanlar ancak kardeştirler.
Öyle.
Biz de bu medrese çalışmaları vesilesiyle her bölgeye sizin de bahsettiğiniz üzere Mahmud Efendi Hazretleri'nin düsturu üzerine her bölgeye, her mahalleye, belki her sokağa bugünkü itibariyle, çünkü sokaklar bile artık bir mahalle kadar kalabalık.
Öyle.
Bir erkek bir kız medresesiyle bütün bunların özelinde tabii ki Hazreti Peygamber'in de düsturu üzerinde bu ilim yolculuğuyla dünyanın manevi çehresini, Afrika'nın manevi çehresini diriltmek için uğraşıyoruz. Rabbim bu anlamda güç kuvvet versin inşallah. Bu mübarek Ramazan ayının da yüzü suyu hürmetine bizim de gayretimizi arttırsın inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bu anlamda hocam son olarak programın da sonuna doğru geliyoruz. Şunu da sormadan geçemeyeceğim. Ramazan-ı Şerif ayını her yıl diyoruz ki daha güzel ihya edelim. Daha çok böyle şevklenelim, feyzlenelim, istifade etmeye çalışalım. Her yıl biraz daha fazla gayret etme niyetiyle yola çıkıyoruz. Bazen belki bilmemiz gereken bazı Püf noktalarını kaçırıyoruz belki de. Bu anlamda bize Ramazan ayına dair, Ramazan-ı Şerif ayından daha iyi istifade etmemize vesile olacak tavsiyeleriniz, önerileriniz nelerdir hocam?
Vallahi tavsiyemiz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesidir. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey insanlar! Selamı yayın, yemeği yedirin ve insanlar uyurken namaz kılın. Cennete selametle girersiniz" buyurdu. Şimdi bu Ramazan ayıdır. İtaatlerde rekabet ayıdır. Yüce Allah bu dünya hayatı hakkında buyurdu ki, onun üzerinde yürüyün. Bu dünya hayatında yürürüz. Ahiretten bahsederken ise koşun, yarışın. Kim daha çok iyilik yapacak, kim daha çok yoksulu destekleyecek, kim daha çok ihtiyaç sahibini denetleyecek, kim daha çok yardım etmek isteyecek, koşun. Mübarek Ramazan ayında koşmalıyız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine selam verin diye emreder. Bir Müslüman görürseniz ona selam verin. Biz Afrika'ya, o ülkelere gittiğimizde ve onlara selamun aleyküm dediğimizde kalplerinin derinliklerinden cevap verdiklerini hissedersin. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatü. Çocuklar da büyükler de. Hatta küçük çocuklar onları selamladığımızda bize kalplerinin derinliklerinden cevap verirlerdi. Biz onları selamladığımızda sanki kalpteki sıcaklığı hissediyorlar ve büyük bir sevinçle seviniyorlar. Ramazan ayı itaat ayıdır ve itaatlerin en büyüğü olan bir lokma alıp fakiri doyurmaktır. Bir lokma tutup fakiri yedirmek itaatin en büyüğüdür. Çok muhtaç olanlar vardır açıkçası bu fakir ülkelerde. Ramazan ayı geldiğinde Müslüman kardeşlerini bekler. Onların zekatını, sadakasını ve hayırlarını beklerler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahih-i Buhari'de bahsi geçen sallallahu aleyhi ve sellem cömertti. Ramazan'da sanki rüzgar gönderilmiş gibi vermenin bolluğundan fırtına gibiydi. Ve sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseye hayır demezdi. Ondan dileyen herkese verirdi. Biliyorsunuz ki Ramazan ayında bir iyilik 10 misli ile 700 misli sadaka verildiğinde Allah istediğine kat kat verir. Orada şimdi Ramazan ayında onlara zekat ve sadaka göndermemizi, onlara yemek göndermemizi, onlara hayırlar göndermemizi bekliyorlar. Çünkü onlar gerçekten sadaka ihtiyacı olan ve sadakayı hak eden insanlardır. Ve Allah'tan bizi hayırların anahtarları ve şerrin kilitleri kılmasını, bizleri ve sizleri daima ve ebediyen elini uzatanlardan kılmasını, ve elimizi üstün kılmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim.
İnşallah hocam bu bahsettiğiniz tavsiyeler üzerine, bu vermiş olduğunuz öğütler üzerine diyelim. Rabbim güzel bir Ramazan-ı Şerif ayı geçirmeyi bizlere nasip etsin. Daha çok ecirle bir Ramazan ayını bize tamamlamayı nasip etsin. Biz böylece programımızın da sonuna geldik. İnşallah başka seferlerde, başka programlarda da tekrar sizlerle birlikte oluruz. Zaten hep birlikteyiz.
İnşallah.
Gönüllerimiz biz bir elhamdülillah. Kıymetli izleyicilerimiz, Bir Ümmetin Renkleri programının daha sonuna geldik. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.